Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne yapacağımı anlatacağım. Sonra resmime başlayacağım. Şu iki yana yılbaşı ağacı yapacağım. Süslü, ışıklı. Şöyle iki yanına da şöyle güzel çiçekler yapacağım pembe. Ondan sonra şu iki yana da aynı şekilde lale yapacağım. Buraya da böyle kocaman, küçük, büyük hediyeler yapacağım.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş bulduk. Size ne yapacağımı anlatacağım. Buraya gül papatya yapacağım, gül yapacağım bir de. Buraya da çocuk yapacağım arkadaşlar. Bir de buraya ağaç yapacağım, bulutlar yapacağım, yıldızlar yapacağım.
Evet arkadaşlar, artık boyamamıza başlayabiliriz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza Askan Bey olmayı girin.
Evet arkadaşlar, artık ben resmime başlıyorum. İlk önce yılbaşı ağacından başlayacağım.
Şimdi ben
Yılbaşı ağacı yeşil yapacağım. Pastel boyadan yapacağım. Koyu böyle daha koyu olsun
Evet arkadaşlar, ben de kuru boya yapacağım. Bir de prensesli kutumdan yapacağım.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz bu videoyu beğenme tuşuna basın.
Yesam Oskan unutmayın abone olmayı.
Biz en çok ressam olmayı hayal ediyoruz. Bizim bir tane arkadaşımız var, onu söylüyor. Ben şöyle yılbaşı ağacı yapacağım. Ama süslü yapacağım. Işıklı. Bu yüzden aralarında boş bırakıyorum. Tamam. Şimdi kırmızı renkle başlıyorum süslerine.
Evet arkadaşlar, çantamda bir sürü şey var. Onları çıkartamadım çünkü hazırlanmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar ben kırmızı yapacağım. Böyle turuncu yapacağım.
Arkadaşlar benim resmime bakın isterseniz. Kırmızı alacağım arkadaşlar.
Çok güzel. Şöyle yapıyorum. Ondan sonra şey alacağım ben.
Evet arkadaşlar, şunu.
Başka ne renk alsam başka. Bu şey olsun. Kırmızı olsun yine. Ya da pembe olsun.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Bugün
Şöyle yapıyorum ben.
beyaz, beyaz, beyaz yapacağız.
Ben bu sefer yine ama bu sefer farklı renk istediğim.
Kırılmış arkadaş.
Arkadaşlar ben buraya ağaç yaptım. Ağacımı bitirdim. Hediye kutumun bir tanesini yaptım. Çizgili olsun dedim. Kurdelasını yaptım. Şimdi ikinci ağacıma geçiyorum.
Evet arkadaşlar, ben de çocuk yaptım. Bir de yazılarımı yaptım. Kalbimi boyuyorum şimdi. Hediye paketlerimi de birazdan açacağım.
Arkadaşlar ben bunu keçeli boyayla boyadım.
Evet.
Şunları pastel boyayla tamamen. Buraya da mutlu yıllar 2020 yazdım. Bunu da kuru boyayla yaptım. 2021 yaptım.
2000 Aslan Bilge, ben de Şubat'ta yaptım.
Şimdi de
Bir de
Ahsen de Şubat ayını yapmış.
evet arkadaşlar.
Ben buraya şimdi başka bir renk almak istedim. Ben de bunu almak istedim. Çünkü bu daha uyumlu olabilir yılbaşına dedim.
Evet arkadaşlar, ben de turuncu aldım. Bu iki tanıyor musunuz? Turuncu yapıyorum. Kalbimi turuncu boyuyorum. Ya düzgün tutmalıydım. İlk başta aslında ama bu
Arkadaşlar ben bunu böyle şu kutumu da yapıyorum.
boyuyorum. Evet arkadaşlar, bugün ben bunu yapıyorum.
Şunu da fiyonkunu böyle yaptım.
Evet arkadaşlar, ben böyle yapıyorum.
Mavi burada olduğu için bunu da böyle yapıyorum.
Siz abone olun.
Bilgisayardan açın, tıklayın ve abone.
Bilgisayar, tabletten de izleyebilirsiniz.
Ve abone olabilirsiniz.
Benim resmim bitti. Şöyle size göstereyim. Şöyle. Mutlu yıllar 2020 yazdım. Kardeşiminki de böyle. Size doğru çevirelim. Şöyle. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like bekliyorum. Ve çok çok güzel yani beğeni tuşuna basın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.